Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, dünya genelinde gençlerin üzerinden plan ve program yapmayan hiçbir devlet, hiçbir kurum ve kuruluş, hiçbir dernek ve kurum yoktur. İyisiyle kötüsüyle bütün devletler, bütün dernekler, bütün cemaat ve vakıflar gençleri hedefe koyarak onlar üzerinden bir program yaparlar. Özellikle son yıllarda Semud kavminde var olan dokuzlu çetenin bir artığı olan küresel akıl profesyonel bir şekilde interneti, sosyal medyayı, dizi ve filmleri, hatta çizgi filmleri öyle ustaca kullanıyorlar ki gençlerimizin hem yaşantısını, hem ahlaklarını, hem inançlarını, hem giyim kuşamlarını kendi istedikleri seviyeye çekmeye çalışıyorlar. Siz de farkındasınız. Artık kızlarımız ve oğullarımız hayatlarına ana babalarını, dedelerini, nenelerini karıştırmak istemiyorlar. Sınırsız özgürlük anlayışı maalesef her geçen gün gençlerimizde hakim oluyor. Bunun sonucu olarak da istedikleri gibi inanmak, istedikleri gibi düşünmek, istedikleri gibi giyinmek, istedikleriyle beraber olmak, hatta evlilik dışı ilişkiyi bile istedikleri zaman, istedikleri yerde yapmak istiyorlar. Artık gençlerin düşüncesi şöyle oldu. Bu hayat benim, bu beden benim arkadaş. Ben anamı karıştırmam, babamı karıştırmam, ben Allah'ı da karıştırmam. Bu bedende ben söz sahibiyim, bu hayatta ben söz sahibiyim, böyle söylüyorlar. Siz inancınızdan dolayı ve yılların verdiği tecrübeden dolayı o çocuklarınıza, o gençlerimize tertemiz bir ortam ve hayat kurma peşindeyken maalesef onlar elinin tersiyle sizin bu düşüncenizi yok sayabiliyorlar. Siz onlar için maddi manevi her şeyinizi feda ederken onlar bir erkek arkadaş uğruna, bir kız arkadaş uğruna hem kendi hayatlarını hem sizin hayatlarınızı mahvedebiliyorlar. Namaz, tesettür, Kur'an, ibadet, Allah, Peygamber, artık gençler için bunlar saçma ve mantıksız kavramlar oldu.
Evlatlarımız Allah'ın dininden ve bizim İslam'a uygun olan örf ve kültürümüzden her geçen gün uzaklaşırken Batı'nın medeniyet dediği bataklığa da saplanıyorlar. Bir afet olarak bu maalesef ümmeti Muhammed'in bütün evlerine sirayet etti. Şimdi hal böyleyken ne yapacağız? Çözüm ne? Gençlerimizi elimizden bir bir çalarlarken, gençlerimizin maneviyatlarını öldürürlerken biz Müslümanlara, biz ana babalara, biz gençlere düşen nedir? Birincisi, çocuğun eğitimi ananın karnında başlar. İçinizde bekar olan erkeklere sesleniyorum. Eş seçerken çok dikkat edin. Din ve ahlakı önceleyin. Allah Resulü şöyle buyurdu. Ey erkekler, tohum ekeceğiniz tarlayı iyi seçin, iyi seçin. Ve bayan kardeşlerime sesleniyorum. Her erkekten adam olmaz. Evlenen her erkek kocalık yapamaz, babalık yapamaz. Onlar çok daha titiz ve dikkatli bir şekilde eş seçsin. Değerli kardeşlerim, hamilelik süreci başta olmak üzere kursağımıza giren her lokmaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer şüpheli ve kul hakkı olan faiz karışımıyla midemize bir şeyler giriyorsa o evden ve çocuklardan bir hayır ve bereket beklemeyin. Ana babalar ibadet ve kulluklarına çok dikkat etmeliler. Allah'a itaat etmeyen bir ana babanın evlatlarından itaat beklemesi mantıksızlıktan başka bir şey değildir. Çocuklarınıza eğitim veren öğretmenden, onlara din anlatan hocadan, onların sokakta oynadığı çocuğa kadar çocuklarınızı gözetim altında tutun. Çocuklarınızın izlediği çizgi filmleri, onların izlediği ve bağımlı hale geldiği dizi ve filmleri, onların girdiği internet sitelerini mutlaka kontrol edin. Ve sakın ha şöyle bir hataya düşmeyin. Ben çocuğuma bir oda tahsis ettim. Odanın içine ona ait şifresini sadece onun bildiği bir bilgisayar verdim ve sınırsız interneti var. Siz kötü bir babasınız. Bu çocuğa eziyettir ve kötülüktür. Evin içindeki internet salonda olsun. Bütün çocuklar ve aile fertleri internete girerken herkesin gözünün önünde girsin. Değerli kardeşlerim, çocuklarınızı teknolojiden mahrum etmeyin. Biz dijital bir dünyada yaşıyoruz. Dijitali, internet dünyasını, bilgisayarı, hatta metaverseyi onlar öğrensinler, onları yönlendirin. Değerli kardeşlerim, ağaç yaşken eğilir ama biliriz ki ağaç aynı zamanda yaşken doğrulur. Eğri bir ağaç fidansa eğer onu bağladığınız zaman yaşken doğrultabilirsiniz. Öyleyse özellikle küçük kız çocuklarınız dahil olmak üzere tesettür eğitimini iyi verin. Bakın kırk beş gündür Kur'an kursu var, kırkıncı gününe geldik, hala şortla Gelinmemesi gerektiğini öğretemiyoruz. Biz öğretiyoruz, anası inat ediyor. Çocuğum diyoruz, bir erkeğin diz kapağından üstü gözükemez. Bunu Allah yasak etti. Ama benim babam da öyle giyiniyor diyor. Babam dedi ki sıcak, sen git hocanı boş ver. Böyle diyorlar. Değerli kardeşlerim, küçücük kızlar daha önemli. Tesettür çok önemli. Adam diyor ki ya bu çocuk üç yaşında, sen sapık mısın neysin böyle diyor. üç yaşındaki bir kızın tesettüründen sana ne lan diyor. İşte bunu diyen ahmak baba, ahmak ana on yaşına geldiği zaman yarı çıplak vaziyetteki kızına söz geçiremez oluyor. Din budur. Din hayatın her yönünü kontrol eder ve düzenler. Çocuklarınızı küçükken iyi eğitin. Her türlü gereksizlik boş vakitten kaynaklanır. Bakın çocuklarınızı görüyorsunuz, yerlerinde duramıyorlar. Enerji patlaması yaşıyorlar. Çocuklarımızı farklı alanlarda yorun. Yorulsunlar çocuklar. Ya kendinizi hatırlayın. beş altı yaşındaydın, seni götürüp tamirciye koymadı mı baban. Seni götürüp bir işe koymadı mı? Bütün enerjini sen orada atmadın mı? Uysal ve akıllı bir çocuk değil miydin? Ve o zaman G D O'lu yiyecek de yoktu. Şimdi çocuklar bir yandan G D O'lu yiyecekleri yiyor ve enerjilerini atamıyorlar. Çocuk ne yapacağını şaşırmış. Onların enerjilerini alın, farklı alanlara kaydırarak onları yorun. Değerli kardeşlerim, özellikle bebekliğinden itibaren eğer Müslümanca bir çocuk yetiştirememişse bir ana baba sonradan öğrenmiş olabilir. Çocuk ergenliğe gelince ona zorla yaptıramaz. Dayak asla çözüm değildir. Ya sen ne verdin ki ne bekliyorsun bu çocuktan? on beş sene boyunca kızına hiçbir şey öğretmedin. on beşinci sene kızını zorla kapatmaya zorluyorsun. Bu yöntem hatasıdır. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Ergenlik dönemindeki çocuklarla inatlaşılmaz, kaybedersiniz. Değerli kardeşlerim, onları muhatap alın. Küsmek, sövmek, dövmek, evden kovmak, evlatlıktan reddetmek asla çözüm değildir. Onların artık çocuk olmadığını, genç ve yetişkin bir kız veya delikanlı olduğunu asla unutmayın. Onları adam yerine koyun. Ve en önemlisi küçüklüğünden itibaren çocuklarınıza sorumluluk verin. Onlara vazife verin. Adam kazık kadar olmuş, ana babası daha hiçbir şey yaptırmıyor. Ya sorumluluk versene bu adama. İş ver bu adama, iş ver. Yanlış yapsın. Yanlış yapa yapa öğrensin. Değerli kardeşlerim, özellikle genç kız ve genç erkeklere, yetişkin çocuklarınıza onlarla orta yolu bulmaya çalışın. Artık karşınızdakinin çocuk olmadığını önce siz kendinize anlayın. Ve sonuç itibariyle çocuklar, evlatlarımız Allah'tan bize verilen bir emanettir.
Bir nimettir ve vakti saati gelende Allah her nimetin hesabını soracaktır. Her emanetin hesabını bizden isteyecektir. Vahye göre çocuk yetiştirebilen ana babalar hesaplarını kolay verirken umursamayanlar zarar edecek olanlardır.